Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Bade. Bugün sizinle bugün açtığımız kargodan gelen yeni koleksiyonum, miniş koleksiyonumuza yeni eklenen Marshmallow adlı köpek minişimizi tanıyacağız. Gördüğünüz gibi kendisi beyaz bir köpek. Siyah beyaz koleksiyonuna uygun. Çünkü patisi kafasındaki şu desenler ve kafasının sağ tarafında desen olan kalp siyah renkli ve pembe renkli ama ben kalpli deseni çok beğendim. Çünkü çok yakışmış ona. Burnu da kalpli deseniyle aynı renk ve gerçekten ikisinin rengi de çok tatlı. Benim en sevdiğim renk bu renk. Yani pembe. Gözlerinin rengi farklı ama kulaklarından tutulmuyor maalesef. Çünkü kulakları çok uzun olduğu için ve dik olduğu için tutamıyorum. Ama yine de çok tatlı bir köpek minişimiz oldu koleksiyonumuza yeni katılan. Şimdi ablasını göstereyim size. Ablası da Kornet gördüğünüz gibi. Burada. Marshmallow'un oynatım şekli de böyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde yürüyor. Çok tatlı bir beyaz köpek minişimiz oldu yeni. Sizler de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma takip etmeyi unutmayın. Ve videolarıma like atmayı unutmayın. Marshmallow'u beğendiyseniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.